Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sebzeli erişte yapacağız. Malzemelerini sayayım. Havuçlu, daha önceden pişirdim, kaynattım. Ee, robot mikserden geçirdim. Bu da ıspanaklı, bunu da aynı şekilde yaptım. Pancar, dört yumurtamız var. Başlayalım şimdi. Yumurtalarımı yıkamıştım daha önceden. Tuzumuzu atalım.
Hepsini ayrı ayrı renk mi yapacaksın?
Hepsini aynı birer beze birer beze yapacağız. Ben bunu ilk defa yapıyorum. Nasıl olacak bakalım. İlk olarak sadesinden başlayalım. Şunu şöyle koyalım. Sadesine bir bardak su. Bir bardak unumuzu koyalım.
Onun ölçüsü var mı? Alabildiği kadar mı? Nasıl?
Şimdi ölçeceğim bakalım ne kadar gelecek. Bir bardak, bir buçuk. Bir buçuk koyayım şimdi ben. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir buçuk olmayacak.
Cıvık çünkü değil mi? İki bardak yer Sevgül.
İki attım şimdi ben. Ben de bunu ilk yapıyorum. Şimdi nasıl olacağını tam bilmiyorum. Bunun bezesi yumuşak olmaz. Biraz sert olacak.
Bezede pişireceksin değil mi? Yaz olmadığı için.
Bir yarım daha falan koyalım. İki buçuk oldu şimdi. Herhalde sert mi olacak? Evet, bezemizi yaptık.
Hamur toplandı zaten.
Bunu koyalım buraya. Şimdi havuçlu olanı yapalım.
Hepsini aynı şekilde yoğrulacak değil mi?
Bunlara su, su koymayacağım.
Hı. Bu beze sade mi?
Sade.
Yani dört beze yapacaksın yani.
Hı hı. Şimdi unumuzu katalım. Bir bardak.
Bu daha fazla un yiyebilir değil mi?
Bakalım. Bir buçuk. Hadi bismillahirrahmanirrahim buna da.
Buna da iki buçuk un koyduk değil mi?
Ya o göz kararı. Ben şimdi tam ölçü veremiyorum.
Hı hı.
Herkes havucunu ne kadar katarsa o kadar ne yumuşak olacak ne sert olacak.
Yani.
Ha, yumuşak da olmayacak yani. Ben bunları yoğurayım arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yoğuracağım. Tekrar sonra beraber göstereceğiz.
Renk renk oldu bunlar hanım.
Hı, çok güzel oldular. Bezelerimizi yaptık. Şimdi ellerimi yıkayayım. Açarken görüşürüz.
Makarnamız pişti. Bunu açıp pişirmiştik arkadaşlar. Yanında turşu. Gerçekten hani kendi yaptığım gibi değil. Kendi yaptım diye değil. Gerçekten çok güzel oldu. Güldürme oradan Cengiz. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.